Arkadaşlar yine korlarımız birikti. Ortalama 50'şer tane desek 15 karakterden 150 tane normal kor drakonis çıktı. Bunlardan bakalım ne kadar ender çıkacak. Enderlere atayım hepsini. Ondan sonra antikaya atarken kayda gireriz. Altyapılar da var biraz. Bunlardan da işleriz. Hadi bakalım, bol şans bana. Evet, 750 kordan ortalama bunlar çıktı arkadaşlar. Yakut hatta doldu burası. 2-3 tane de üstü attım. Bir tane antika çıktı sanırım. Evet. 2-3 defa attım, antika çıktı. Bir tane geldi. Bunlar toplam 750 kordan gelenler. Şimdi onları üste atalım. Önce hangisini atalım? Şöyle sondan başlayalım 10x'ten. Hi YouTube. Evet, Hi YouTube'a 10x'ten başlayalım. Birinci yanda. Bakalım son durumlarımız ne? Evet, 7 tane antikamız buradan geçti. Bu geldi. Yeşim ne oldu? 4 tane yeşimimiz geçmiş. 8 tane safirimiz geçmiş. Yine 8 tane grana. Bu kaç taneydi hatırlamıyorum bile. Videodan bakarsınız. İşte toplam bu kadar antikamız var arkadaşlar. Bereket versin. Bekçiler tılsımı çıkartırken 3 tane kutsama çıktı. Şunlardan bir tanesini kaskımıza atalım. Ha bu değil lan, bir dakika. Evet, şunu atacağız. Bakalım ne geliyor. Hop. Düşük rütbe puanlarına verilen hasar artar. Savaş 4 boyun saniye direnci al. T. İşime yaramaz ama. Küpeye atalım.
Küpeninki kötü. Lan bu kadar mı berbat gelir be? Evet arkadaşlar, Sinan benim için silah deniyor. Biraz malzeme verdim. Hadi bakalım.
Envantere bak.
Ulan o ne lan? Kaç aydır girmedin? Adamda 5158 kaya var. 5 hançer, 5 kılıç, 2 bıçak deneyecek.
Abi 5
10, ama 13 tanesini deneyebiliyorsun. Çünkü 13 gece diyor.
12.
Ha 12 mi? Pardon. Doğru. Zaten gece diyor. Hadi dene bakalım. Başla.
Şimdi evet. Hata oluştu ilk kılıç. Bu da hata oluştu abi.
Yapacak bir şey yok. Devam.
Aa,
Bir tane yılan kılıcı. Önemli olan bıçak önemli. Hançer dene. Hadi. Ha, bir tane hançer geldi.
lütfen. Bak hançer 2 var.
Hadi bakalım. Kılıç dene.
Bıçak mı kılıç mı?
Kılıç. Ondan sonra yakarsa bıçak. Hadi.
Geçti.
Geçti. Bir daha dene.
Geçmedi. Bunu seriden bas. Geçti.
Tamam. Hançerleri dene peş peşe.
3 tane hançer kaldı.
Ha, dene bakalım. 1,
Hançer.
2.
Bu da geçti. Bu da geçti.
Hadi bakalım. Oo, hadi bakalım. Göster.
Abi 4 beceri.
Beceri geç. Çöp. Hançere bak altta.
2 ort.
Geç. Çöp.
Geç. 3 beceri. Vit mit hayvan mayvan bir şey.
Geç.
Çöp.
Hançer.
3 beceri.
Geç.
Sal, ne? Bu hiçbir şey yok lan bunda.
<laughs> Belli çöp. Aşağıdaki nedene bak.
2 beceri.
Çöp.
Şimdi bir kılıcından bir hançer kaldı.
Evet. Puh. Hadi hançer gelsin bari. Alayı çöp.
Ben güzel geçince umutlandıydım biraz ama.
Çöp. Şimdi Netis'ten indik. Bakalım 24 sandığımız var. Cila çıkacak mı? Hala yok. Hepsini açalım bakalım. Cila çıkmış mı? Ha? Hiç mi çıkmadın? Şaka mısın sen? Evet, 10 tane yeşil sandık açacağız. Bakalım bunlardan neler çıkacak. Evet, 10 sandıkta bir tane güçlü ekleme, 2 tane demir mühür, bir tane ejderha madalyası, bir general, bir cadı, bir genişletilmiş depo, bir kor, bir de hız iksiri aldık. Bu ne? Hızlandırıcı %10. Maalesef bekçiler tılsımı ulaşamadık. Evet, bir 15 tane daha aldık. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Tabii bekçiler tılsımı çıkarsa durdururum açmayı.
15 tane daha aldık. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Tabii bekçiler tılsımı çıkarsa durdururum açmayı. <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlarla sırayla açıyorduk. En son 6 numara kaldı. Ve bekçiler tılsımı sonunda nihayet çıktı. Diğerleri alayı çöp geldi. Yok böyle bir şey. Yani çıkan malzemelerin, gelen malzemelerin hiçbir şey göstermedi bile. Arkadaşlar bugün ep kuponu gelmiş. <clears throat> Bizim sunucuda en ucuz 1000 ep kuponu 3 won 25 M. Şuradan biraz para harcayalım. Şu dördünü de çekelim. İçim gidiyor, içim, içim gidiyor, içim. 2. Parayı ne yapıyorsun diyenler arkadaşlar, ben ep kuponuna yatırıyorum. Ben epe para vermem. 4K ep çektik. Paranın içinden geçtik. Cem arkadaşımızın silahı artı 8 yılan bıçağı. 16 ortalama 7 canavar 10 beceri artı 8 hali. Buna element ekleyeceğiz. Şimdi bakalım sonuçta kaç gelecek. Evet, kılıcımıza ilk eklemede 8 getirdik. Bakalım bundan sonra zaten 8 sözü vermiştim ilk eklemeye. Sonrasında 6 6 gelirse de gelmezse de şansına, 8 gelirse şansına Cem'in. 6 gelirse de benim şansıma. <laughs> Bir an önce ekleyip şunu teslim etmek istiyorum. Çünkü çok bayağı bir uğraştım. Arkadaşlar biraz uğraştık dedindik ve sonunda 8 6 6 ekledik. Toplam 20 ateşin gücü geldi. Böyle anlaşmıştık. İlkini 8 getirelim, gerisi 6'da olur demişti. Cemciğim hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan kardeşim. Elinde paralansın. Bunun karşılığında da 4000 ep kuponu aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar depo bonusum bitmiş. Şunu değiştirelim bakalım ne verecek. Hayat puanı veya şey diye söylesenize. XP verirse hiç şaşırmayacağım. Muhtemelen bana öyle bir şey verecek. Canavar ver lan. Bir adet 20 savunma depo savunma verdi ya. Hüseyin arkadaşımız efsun atacak 6-7. Bakalım ne getirecek. Hadi Hüseyin.
Bu saniyesi istiyoruz.
Bu 15 saniye ne istiyorsun?
5 saniye buzun gücü.
Hadi bakalım. 1. Geç. Beceriksiz. Çöp.
Bu ne çok 8 STR geliyor ya. Bu ne böyle ya?
200 HP. Püf. Dördüncü ekranımın rüzgar dayanıklılığı.
Hadi. Hadi 15 saniye.
Ulan 5 saniye buz gücü mü?
O ne lan?
Şuraya at.
Ot 15.
15 STR lazım zaten. Ulan yine yerde.
Toprağın gücü. Tüh. Hadi. <laughs> Eski hal.
Aynısı geldi.
Ne ya, aynısı <laughs> geldi ya.
Döndü dolaştı gene düşüp gitti.
Dünden bugüne geldik. Dünden bugüne.
Dün indirimdeydi bunlar.
Abi zamanla yolculuğu buldular.
Dün indirimde niye almadın sen?
Abi ne kadar dün attık biliyor musun? Haberin var mı?
Şunu
5 9 7 5 3.
Dur. Dur.
<laughs> 9 5.
Ay, ay bir tak bir çıkar.
Bir öpücük at abi.
Bir saniye.
Toprağın gücü.
Hadi lan. Kanama. Zehir. 50 STR 5 saniye buz gel hadi.
Toprağın gücüne.
Oo.
Abi bu kask çok yedi lan. Kaç kayıp yedi oğlum bu kask ya?
Ne?
Hepler suyunu çeksin.
<clears throat>
Ha gayrı. 5 tane. Gitti hepler. Gitti. Gitti gitti.
Abi de dördüncü envanter şelaleyi göster.
Dur şelaleye karşı yapayım.
Fermuar indirmeden yap ha. İşemezse şelaleye karşı. Kanama.
Çıkan ama.
Bir saniye.
Şimşeğin gücü seversin.
Çok şimşekli bir adam.
Batırdı bizi.
Rüzgarın gücü.
Ulan bir buz göstermedi ya. Hepsi geldi. 20 STR.
20'si. Hadi lan. Ses.
Ertesi günden bugüne geldik.
5 SP.
Daha yeter, bitti abi.
<laughs> Gitti heplerin gitti. Arkadaşlar Cem arkadaşımız benim için 23 silah denedi. 22 tanesi çöp geldi. Sonunda bir tane silah dönüştürmüş. <laughs> Benden çok sevindi. <laughs> Sağ olsun. Evet, 4 ortalama, bir canavar ve 2 becerili. Sonunda silahımıza kavuştuk. Ses kaydında bir sıkıntı olmuş. O yüzden sonradan seslendiriyorum videoyu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.